Hasan Aga bugün hava güzel, gidelim mangal yapalım bari.
Gidelim bakalım be Hüseyin, piyiz de yaparız.
Tamam mı Hasan Aga, sen al malzemeleri, ben arabayı getireyim.
Hadi gidelim Hüseyin, bagaja koydum ben malzemeleri.
Tamam atla gidelim hadi Hasan Aga. Bizim yeşil kızan nereye kayboldu bu Hasan Aga, yok piyasada.
Ne bileyim be Hüseyin, uzaya gitmiştir bayramlaşmaya.
Vay be Hasan Aga, kızan bayram yapmaya uzaya gidiyor ey.
Hiç sorma be Hüseyin.
Hasan Aga manzara da fena yalnız burada ha.
Tabii be Hüseyin, kafa dinlemelik yer, seviyorum ben burayı.
Hasan Aga nasıl olacak bu işler be? Sen muhtar oldun, emekli maaşın da var, buldun parayı. Biz ne yapacağız bakalım?
Yok be Hüseyin, nerede bulacağız be, baksana halimize.
E o zaman bir yardım kampanyası daha yapalım mı Hasan Aga? Toplayalım paraları milletten.
Hüseyin kes tıraşı be hey, kaldırma beni ayağa. Senin yüzünden zaten cezaevine de girdik.
Şaka yapıyorum Hasan Aga, hemen ciddiye alıyorsun ey.
Ben biliyorum senin şakalarını.
O değil de ortak bir iş yapalım mı Hasan Aga?
Ne iş yapacağım bakayım sen be.
Açalım bir tane dükkan mı? Sen koy sermayeyi, ben de başında durayım.
Açalım açmasına da sana güven olmaz be Hüseyin.
Sıkıntı yok be Hasan Aga, sen rahat ol. Açalım bir tane dönerci, bak nasıl iş yapıyor.
E açalım o zaman Hüseyin, bir o eksikti zaten.
Bizim yeşil götlüğü de garson yaparız, tamam işte.
Olmaz o iş be, müşteri gelmez o zaman.
Doğru diyorsun be Hasan Aga. Bir tane dükkan ayarlarız eve gidince.
İyi bakalım Hüseyin, başıma bir iş açma da.
Sen rahat ol Hasan Aga, o iş bende.
Ben de ondan korkuyorum zaten.